Ben Mersin'den geliyorum. Sayın Milletvekili adayımız beni hatırlamıştır, güven sitesinde konuşmuştum. Ha, ben bir şükür üzerine konuşmak istiyorum. Ben pazardan gelirken A K P adaylarımız esnafları ziyaret ederken karşılaştım. Elimde benim, ben bir emekliyim. Benim gibi burada çok emekli vardır herhalde. Bir milyarın civarında maaş alan emekliler. Ha ben dedim ki ben tek başıma yaşayan bir emekliyim. Bu poşeti on milyar, milyona, bu kadarcık, bu emekleri görün. Şükür şükür dedi, koştu. Beni dinlemedi. Ve ne mikrofon ne bir e, kamera hiçbir şey uzatmadı. Ben neye şükredeyim? Bir milyar maaş alana altında alana yüz milyon zam verdi. Ona mı şükredeyim? Benim ilk torunum üniversiteye gitti. Cebine elli milyon koyamadım. Ona mı şükredeyim? Bayramlar geldi, torunlarımın cebine harçlık koyamadım. Ben ona mı şükredeyim? Asgari ücretten çalışan işçilerimize kimi dedi ki ne bir buçuk milyar, biri dedi ki beş milyar, biri bir milyar, bir milyar sekiz yüz. Onlar evine asgari ücretli olsa ekmek götürüyor. Hiç ekmek götüremeyen işsizlerimize mi şükredelim arkadaşlar? Soruyorum size, onlara mı şükredelim? Ha benim beş altı tane, susun, susun, susun. Benim beş altı tane üniversite mezunu yeğenlerim var. Hiç iş bulamadılar. seksenin üzerinde puan aldılar. kırk üzerinden puan alan atandı. Meğer öğretmenimiz var, atanamadı. Onlara mı şükredelim? Niye şükredelim? Gelin hiçbir şeye şükretmeyelim. Buradaki Mustafa Kemal'in askerlerine şükredelim. Vatan Partisi'ne şükredelim. Varlığımıza, birliğimize, dirliğimize, düzenimize şükredelim. Sağlığımıza şükredelim. El ele verelim, ona şükredelim. Cuma günkü mitingimize şükredelim. Bugün bizi Mersin'in çıkışında karşıladılar. Hiçbir şey yapamadılar, ona şükredelim. Başka hiçbir şeye şükredemedim. Bayrağımıza, vatanımıza. En son olarak da ilkokuldaki andımızı isteyelim. Gelin arkadaşlar. Bayramlarımızı isteyelim, şehitlerimizi anma törenlerimizi isteyelim. İsteyecek çok şeyler var. Bana çok süre verildi.
Teyzeciğim, ismin neydi?
Herkese teşekkür ediyorum.
İsmini de öğrenebilir miyiz?
Arkasına şunu ekliyorum. Ben hiç okula gitmedim. Ben hiç okul yüzü görmedim. Beni annem okutmak istedi. Bizim köyümüzden dışarıda bir okul vardı. yirmi yirmi beş tane erkek çocuğu okula gidiyordu. Beni içinde annem gönderdi. İhtiyar heyeti toplandı. Beni iki aylık bir okuldan geri aldılar. Kız çocuğu okuyamaz diyerek erkek çocuklarının içinde. Nelere şükredelim, neler istemeyelim. İsteyecek çok var. Tek isteğimiz, umudumuz Atatürk'ün partisi, Vatan Partisi var olsun Vatan.
Kalsın bir mikrofon bir kalsın. İsmini öğrenemedik. Mikrofon bir kalsın.
Kamera göstersin mi? Güzel, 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 süper.
Mikrofonu bir verelim, ismini öğrenelim. İsminiz neydi teyzeciğim? İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ha, Mersin'den geliyorum. Önce Sultan Oğuz Kurhan. Babalık soyadım Oğuz. Evlilik soyadım da Kurhan. Sultan.
Sultan, adı da Sultan.
Sultan, Sultan teyzemiz, çok teşekkür ederiz sana.
İşte sultanlık, padişahlık böyle oluyor. Hakiki sultanımız.